Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Lego'yu çizeceğiz arkadaşlar ve ne Legosu yapacağız bilmiyoruz arkadaşlar. Google logosu, TikTok logosu, YouTube logosu çizebiliriz arkadaşlar. Bir de Facebook arkadaşlar böyle bir Legolar yapacağız şimdi arkadaşlar. Güzel çizeceğiz. Bakalım, ben YouTube'u daha iyi yapıyorum arkadaşlar. TikTok'ta yani. Şimdi TikTok'ta da bakarak yapabiliriz de. Şimdi orada nasıl yapacağız? Hadi bakalım. Başlıyoruz. Sosyal. Kolay kolay kolay. Kolay kolay. Hadi kolay kolay seçelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Telefon kolay çıktı. Hoppa. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne çizeceğiz? YouTube logosu mu çizeceğiz? Neyse ben arkadaşlar istediğimiz logoyu çizebiliyoruz. Aklımda geldi. Hadi başlayalım. Kısıtlı bir süremiz var. 99 hadi. Hadi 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 hadi. Aa, Zepeto'da da çizebiliriz Zepeto. Şimdi arkadaşlar beyaz. Beyaz nerede? He, beyaz. YouTube logosu bitti. Bitti bitti. Legom bitti. Benim bitti. Ya hadi bakalım. Şimdi TikTok çizeceğim ben. Hadi bakalım TikTok çizme. Başlayalım. Hadi TikTok, TikTok, TikTok. Hadi. Hoppa. TikTok, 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 TikTok. TikTok. Çok uzun birazcık. TikTok, TikTok, TikTok. Abi çok uzun sürüyor. Aa, şöyle çizebilsek. Böyle. Buradan çiziyorum. Hadi. Çok sıkı süremiz kaldı. YouTube çizmem lazım. Derin, derin. Yo, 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 yo.
Ya of. Ya. Daha bitmemişti. Ya neyse hadi bakalım. Göster. Ekmek çıkacak. Ya of. Ya ama. Ha, Roblox. Roblox çizmiş. Roblox, Roblox. Acaba hangisi final round? Roblox, Roblox, Robux, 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 Robux. Aa, bu bisikletler yolu yapmış. İşaretim. Oğlum Lego, Lego. Logo çizeceksin. Ya nasıl? Ha, bu da logo sayılıyor. Ronaldo yapmış kendi. Hadi bakalım. Bakalım. Başlıyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz de videoya abone olup like atıp yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ve çok muhteşem video olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Starbucks. He. Starbucks Burgers. Hamburgerci. Burger. Burger. Starbucks my kahveci. Kahve kahve. Kahve kahve. Kahve. Star kız kız kız. Starbucks. Burger. Hop yeşil. Buldum, buldum, buldum. Bütün kızlar bende var. Bende var. Çok çok var. Aşkım çok pardon. Don. Bir tane kadın yapalım.
Kadın yapalım böyle. Starbucks. Heh. Şimdi burada gölgelendirme ekleyeceğiz. Hop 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 Starbucks. Hoppa. Rainbow. Hata. Bekle bekle. Daha yapacağım. Ya bir bekle. Hoppa. Tam gölgelendirme gözünü. Hayır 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 hayır. Hop hop nerede? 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 Boya boya boya. Boya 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 boya. I am I am ay ay ay. Ay birazcık. Boya boya boya. Hoppa. Mavi bunu gördüm. Hop. Böyle şöyle. Starbucks'ımız bitti. Starbucks. Hayır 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 hayır. Hayır. Bitti ki zaten benimki. Hoppa. Hadi ya yanan yanan başlayalım. Hadi. Bu arada hareket edebiliyoruz. Merhaba, beni bulabilir misin? En iyi benimki, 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 benimki. Ya nasıl? Ya bu ne? Bununki. Berabere. Hadi bekliyorum. Bununki. Bununki, bununki. Bu kazandı. TR Remal BC kazandı. Ya burada bir tane böyle bir tane sarı saçlı bir çocuk var. Hangi saç var? Bir tane var. Bence CR Ronaldo seçeceğim. Abi bu Ronaldo değil ki gerçek. Bunu seçiyor. Hey. Hey no. Hey ne oldu? Merhaba. Olur. Nece konuşuyorsunuz siz? Snap. I remember the step. I remember the step. Hadi başlayalım, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi. This ve ne snap arabesk. Bütün kızlar bende var. Bende var. Çok çok var. Bunda bir adil. Aşkım çok pardon. Don. Aşkım çok pardon. Bastırdım bütün kızlar. This ne snap. Hop çizdim. Hadi logo çizdim en iyi. Logo bende ya. Kesin. Bende bende. Görürsün bende en iyi logo. He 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 bende bende. Göreceksin. Abi. Ya. Bende. Tamam tamam sende. Ya sende ya bende. Çünkü öyle. Sen de bir dur bir yerler sıra. Şimdi en iyi logo ben de yaptım ha. He bende oğlum. Logo. Hey benden güzel ne yapamazsın? RUZGAR. Yaparım yaparım görürsün görürsün. Aha, ağzın açık kalırsın ağzın. Aa yaparsın. Aha, sen de buşmulak gibi bakarsın. Bana bak bana bak. Eziksene. Allah Allah bu ezini de başına çal Allah aşkına. Benimki daha güzel oldu aranızda ha. Ben de laf atana koyama. Oo. Hadi bakalım izleyeceğiz. Kim daha güzel? Hadi başlıyoruz. Ben başlıyoruz diyecektim altın. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım ne diyorsun hep ya. Evet ya, evet. Bende daha güzel var. Hüzün kızlar bende var. Haraç. Of, kazandın. Al bak soldaki benim. Bu ne? <laughs> Ya ne diyor? Ne vallahi çok kötü yapmışsın. Evet. Ben bundan beri daha güzel yaptım ya. Ama ben kazandım. Ya nasıl? İşte sorma canım. Sorma sorma. No thieves.
Evet, evet, ben de Cristiano. Siz niye iki tane ananızla konuşuyorsun lan? Oğlum sesini kapatırım ha. Benim yeni 70 yeni abonem var oğlum bak. Kendine versene. Tamam, yapma be. Allah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh, kuş, kuş. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. Çok kolay, çok kolay. Kolay ne kuş. Allah Allah. Bu ne? Ne oluyor işte? Kardeş, ben valla ezberledim kuşunu şimdi kokusunu. Böyle kokusu var iğrenç iğrenç. He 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 he, aynen aynen kardeş. Gagasını. Ben de böyle gagası mı vardı? Aa, ben logoyu bitiriyorum. Arkadaşlar, o zaman bir videonun sonuna geldik. Daha fazla hey bitirme fazla videolar istiyorsanız hey, abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay değil. Hoşça kalın ve bay bay.